Uğur, Uğur.
Baba.
Ses ses.
Tamam başkanım.
İki gün, iki üç gün sonra açıklamaları yapacağım. Hiç merak etmeyin. Komadan çıktığım andan itibaren her şey kontrol altında. Doktorum da orada.
Evet, Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz iki hafta önce
O size açıklamaları yapacak.
Tamam. Teşekkür ederim başkanım. Geçmiş olsun.
E, ve geçtiğimiz hafta ilk beyin operasyonu
Başkanım geçmiş olsun başkanım.
Ve e, şu an itibariyle Koşuyolu'ndaki bir özel hastaneden taburcu oluyor e, Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz. E, oldukça da iyi olduğunu söylemek lazım. İşte görüyorsunuz ayakta hala hastaneden. Oldukça moral düzeyi yüksek olduğu belirtilmişti zaten daha önce yapılan açıklamalarda. E, resmi
Sayın Oktay Ercan.
Teknik ve teknik ve idari sportif kadrolarımız kendi e, ikinci yarı için en uygun düzeni, takım düzeni tutmak için gereğini yapacaktır. Ben o konuda ne bir fikir beyan ederim ne de müdahale ederim. E, bu konuda teknik heyet tamamen yetkili ve sorumludur. E, tabii nihai sorumluluk bize ait. E, ben özellikle ikinci yarının bütün Türk ulusu için, Türk milleti için hayırlara vesile olmasını dilerim. Sporun barış, kardeşlik, eşitlik, dürüstlük, kurallara uygunluk içinde bir yarış olduğunu, bir kardeşçe yarış olduğunu lütfen unutmayalım. Ben özellikle yönetici kardeşlerimize, kendimize dahil bütün yöneticilere bu konuda sağduyulu, hoşgörülü, itidal sahibi davranışlar diliyorum. Buna kendimiz de dahiliz tabii ki ve Türk halkının içinde bulunduğu coğrafyada bu kadar sıkıntıda stres atabileceği tek enstrüman, tek unsur olan futbol için daima güzellikler, doğruluklar diliyorum. Yenilebiliriz, yenebiliriz. Yenildikçe üzüntüye katlanmasını bilmeliyiz. O da bir onurlu davranıştır. Yendikçe de dengeli sevinmeliyiz. Ben bunu özellikle Türk spor camiası için diliyorum. Camialar kardeştir. Bizleri ayıran din, dil, ırk, siyasi ya da sosyal sınıflar değildir. Şimdi bir kere kadınlar bizim her şeyimiz. Şairin dediği gibi anamız, avradımız, yarimiz.
Her şeyimiz. Kadının olmadığı hiçbir yerden olumlu bir şey çıkması çok zordur. Ve bir toplumun gelişmesi kadının gelişmesine eşdeğerdir. Yani bir toplumda kadın ne kadar gelişmişse, ne kadar eğitimliyse, ne kadar aktif olarak bütün dallarda, sadece siyasette değil, sporda, ekonomide, iş hayatında rol alıyorsa orada gelişme vardır. Şimdi e, biz bu işi niye yapıyoruz? Niye buradayız? Neden cevap veriyoruz? Şimdi eğer sizin bir ajandanız yoksa, bir ikinci hedefiniz yoksa, ticari, siyasi, sosyal, aklınıza gelebilecek her tür. Hele öbürü imkansız. Yoksa bu işi niye yapıyorsunuz? Ben bunu bütün kulüp yönetici ve başkanları ve dernek yönetici ve başkanları için söyleyebilirim. Bu soru aslında felsefik bir soru.